Günaydın arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bahçe. Bugün size şey göstereceğim. Doğal gübre yapmayı, kompost. Ben bu bidonu balkonuma koyuyorum. Her gün tükettiğim meyvelerden, sebzelerden atıkları buna dolduruyorum. Yumurta kapları, çay posası, çay artıkları, ne aklınıza gelirse doğal olanlar. Ben onları şöyle yapıyorum her sene. Bu seranın içine domates, biber yetiştiriyorum. Hiç kimyasal kullanmadan şöyle kazıyorum. Hepsi birden olmadığı için azar azar tüm seranın içine böyle döküyorum onları. Böyle şey yapalım. Soğan kabuğu var, patates kabuğu var. Ne aklınıza gelirse. Çok çok himşik ya. Dünya toplanmış. Böyle bütün artıkları dolduruyoruz burayı.
Mutfak artıkları.
Mutfak artıkları. Tabii ki cam falan katı şeyler yok. Şöyle. Onu ben bir de kapatıyorum. Üzerine de 2 kova su dökeceğim şimdi. Neden? Buraya yağmur yağmadığı için ıslatmamız gerekiyor. Kuru olursa tabii ki bunlar erimez. Ama yaşta erirler. Bir dahaki sefere de buraya dökeceğim. Onu Mart ayında bir pırpırlayınca tabii ki o karışacak. Şimdi gidelim. Su dolduralım. Buraya 2 kova su dolduralım. Fırınımız da yanıyor bu arada. Bugün yine ekmek yapacağız Allah'ın izniyle. Ekşi mayalı. %100 ekşi maya. Evet arkadaşlar, fırınım da yanıyor. Bu arada diğer işleri yapacağız. Fırınım kızışa yana dursun burada. Seranın içine şimdi suyu dökeceğim. Bu arada çok ses var bugün Trakya'da. Acayip. Başka çekimler pek yapamayacağım. Anca tavukları şöyle kedimiz geziniyor her zamankisi gibi.
Hayırdır Bedriye Hanım? Ne yapıyorsun? Eskileri mi yad ediyorsun?
Evet. Neydi bu çıkrık şey? Ne deniyordu buna?
Kelebe.
Ha, kelebe. Biz çocukken çok çekiyorduk. Bizim komşularım böyle kuyusu vardı. Rahmetli Fethi yengelerin. Onlara gidiyorduk, sıraya diziliyorduk sular kesilince. Bizim köyümüz çok susuzdu. Böyle suyu da hiç içilmezdi. Acı zehir gibi mübarek. Ama ben tabii çocuktum ama bir de kovası böyle onların dar boğazlıydı hatırlarsanız.
Böyle zorla zorla çıkarırım. Kovası zaten sudan ağır çıkıyordu. Böyle. Ama bizimki maşallah çok güzel, hafif.
Çek bakalım.
Tabii ki yaşlandık şimdi de güçlü kuvvetliyiz şükür Allah. Şimdi köy ekmeklerini de yapınca daha da güçleneceğiz inşallah. Elmaslar bakalım gelecek mi? Hava bugün çok sisli. İyi olsaydı seve seve gelirdi çocuklar da. Evet. Bayağı salmışım suyu.
Evet.
Kovayı aşağı. Evet, suyun bak ne kadar berrak. Şimdi seradan o gübre yaptığım yerde sulayacağım. Orada su var ama bir de buradan olsun dedim, taze su. Su ne kadar sıcacık ya.
Hı hı. Kuyu suyu.
Kuyu suyu evet. Suyun derecesi yaz kış aynı sabit durduğu için değil mi? Evet. Kümese girdi yumurtacılar. Yumurta toplayıcılarım, yardımcılarım. Hilka nereye gitti Kedoş?
Yan tarafa gitti herhalde.
Gitti fare kovalamaya.
Hadi bakalım, sende var mı?
Oo maşallah.
Bu kadar.
Allah versin bereketini, olmayanları da versin inşallah. Kolay geliyor gelsin canım. Bütün sığmıyorlar şeye, fırına. Böyle anca çekeceksin. Ama çok da güzel kor yapıyorlar biliyor musun? Güven dalları. Güven mi ne onlar? Güven.
Güvem.
Güven. Ama kedimize de değecek yok. Maşallah çok akıllı. Hilka! Azıcık bir gülücük. Uyuma uyuma. Gülücük ver. Ama bu hava tabii uyku havası olduğu için sen de haklısın yavrum. Sen de haklısın. Çok sisli hava.
Dur bakalım. Hı? Nasılsın?
Oh, sevdirecek kaşı kaşı kafasını. Sevdirecek kendini.
Hı?
İnme yere kunduraların bulanacak Hilka. Çamur yerler.
Gel bakalım. Gel. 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 Gel hadi gel.
Hadi atla da kucağına Musti görsün seni orada. Oh. Sefan olsun. O nerelere dalmış? Yeşil boya var burnunda.
<laughs> Evet. Nereye gidelim?
Sefan olsun. Uyanacaksın galiba.
Afiyet olsun arkadaş.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Sefan olsun.
Ve beraber.
Yazı çok çabuk özledik değil mi?
Evet.
<clears throat> Ama işleri özlemedik tabii ki. Sen de yazı özledik.
İşte sadece yazı. Güneşi.
Evet.
Ona da bakılıyor.
Neye bakılıyor yaz ama?
Evet. Biraz daha bir kar yağsa çok iyi olacak da.
Kar yağsa olacaktı da yağmadı mübarek. Şimdi bu bağlar da kesilecek. Onlar da hangimizin ellerinden öpecek bakalım. Sis kalkmaya başladı yavaş yavaş. Doktorun bahçesinde bak çalışma var.
Hı. Evet.
Biraz da müzik dinleteyim arkadaşlara. Güzel değil mi?
Ey 15'li 15'li.
Ey 15'li 15'li, Tokat yollarını açtı. Ey 15'li 15'li,
Bunu herkes Çanakkale'si biliyor ama bu Sivas galiba.
Bu mavi şey menekşeler de başlamış açma.
Hı. Orada şeyin boyunda bıraktıydık ya kırmızıları.
Onlar gördüm açmış onlar.
Hı. Aslında onlardan çoğaltmak lazım buralara.
Biraz bahçe sefası. Hava güneşli değil ama soğuk da değil, yumuşak. İstanbul'da İlmiye diyor ki yaz gibi diyor. Nasıl güneşli o biçim diyor.
Hı. Bak orada laleler çıkmış bile.
Evet. Onları hepsini ben pet şişelere ektim ve gömdüm.
İşte belki gelmesin diyor.
Pideler pişti. Şimdi de fırını ekmeğe hazırlıyoruz. Ekmek atacağız. Öyle tertemiz olsun. Fırında öyle bir kızdı ki misafir çocuklarımızın şansına.
Bırakmış kendini diyor. Böyle bir yer.
Apartman komşuları geldi sağ olsunlar.
Ne dedim? Allah iyi ki bakmış kendini.
Tamam. Kapat. Ama şimdi ilk defa her şeyin bir ilki var. Alışacaksın.
Ha, kertenkele. Gitme lan.
Ay!
Hayır, yanacak yanacak, yardım yardım.
Nereden çıktı? Patatesten mi çıktı acaba?
Ne bileyim ama tüh öldü lan.
Ay.
Tüh ya.
Yandı mı?
Yandı yandı. Su yok mu? Bak şurada.
Kovan içine atıver.
İşte.
At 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 oraya.
Erdem, fırını soğuyacağız kertenkeleyi beklerken.
Ha?
Fırını soğutmayalım.
Ha, kapatıyorum.
Hadi ben çekiyorum.
Ha, kapat, dur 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 dur. Ekmek atacağız.
Ben çekiyorum.
Sen çek, sen çek.
He, ben çekiyorum.
Ver böyle. Bak misafirlerimiz biraz acemiler ama öğrenecekler. Bunları da bu köyden şey alacağız.
He.
Evet.
Arsa.
Çiftlik alacağız onlara da.
Evet.
Öğrenecekler inşallah.
Bunu da biraz yanına koyuyorum.
Aha. Yakın koyma, yapışmasınlar.
Tamam. Şöyle.
Bu arada patatesleri de attık oraya.
Oo.
Var yansın. Rejimdeyiz biz Elmas.
Evet. <laughs>
Hasan abinle ikimiz de.
Bu ekmekler neyin nesi o zaman?
Onları şey komşulara.
Burada da şeyler <laughs> ızgara.
Izgarada göstermeyelim, ayıp olmasın.
Ay.
Görgüsüzler gibi olmasın. Evet. Hah, şimdi oturdu.
Püf noktalarını öğrendim Bedriye abla iyice senden.
Ha, öğrendin mi? Öğren kızım.
Hı hı.
İnsanlar yapa yapa öğrenirmiş.
Evet.
Evet.
Göre göre.
Evet.
Ben çok mu biliyorum? Beni de gören diyecek 40 senedir bu şey yapıyordu. Ekmek yapıyordu.
Baban da mı ekmekçiydi be?
Yo, biz daha 5 yaşındaki bizim çarşı fırınlar çıktı biliyor musun?
Ya.
Tabii. Biz hiç böyle fırın görmeden ben buraya geldik.
Elmas şeye bir baksana.
Hı hı. Aha.
Ama sonra bir
Pişti onlar pişti.
O, alalım mı artık?
komşuda görmüştüm yaparken bir defa.
Al al.
Evet.
E tabii canım istersen ver. Şey, İstersen öğreniyorsun.
Evet, her şeyi
Tabii canım yani
Zor bir şey değil.
öğreniyorsun yani genelde.
heves, ilgi, merak olduğu sürece.
Yani meraklıyım da böyle.
Evet.
Zaten doğma büyüme köylüyüz. Köyde doğduk, köyde büyüdük. Oh.
Daha çekeyim mi?
Birazcık daha böyle. Bu son ekmek. Öbürü de küçük bir poğaça çıkacak. Maşallah ekşi maya. %100 ekşi maya.
Hı.
Ya bak Erdem kavradı işi.
Evet.
Nasıl onunla bir şeyi tepsiyi. Küre.
Hadi çıraklık nasılmış?
Evet. Yarın belediyede söyle ekmek pişirdim kara fırında. Esas Erdem çekeceğiz.
Çektik ya. O da girdi kadraja.
Ha?
Hadi ünlü yaptı Bedriye abla seni hadi.
He.
Nasibini aldın sen de.
Tamam Asya.
O tarafta da. Şimdi bir barajın biri böyle. Öbürü de böyle. Şeyi buraya yaptılar.
Evet, misafirlerimiz gelmiş, hoş gelmiş.
Arıtmayı mı?
Apartman komşularımız,
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar.
gurbetçilerimiz. Arzu eden buyursun arkadaşlar, sezonu açtık. Yazın bize bayağı burada gelenimiz gidenimiz oluyor, Allah razı olsun.
Aa, ne kadar güzel.
Duymayanlar duysun. Arzu edenleri bekleriz. Ben de güneşten bakamıyorum.
<laughs> Ben de.
Bir tane bir yer olmadı.
Evet.
Baktık.
Bizim
Çok pahalı burası.
Gidemiyoruz.
bahçemiz ada manzaralı.
Çok güzelmiş ya.
Adalar ama maalesef bugün hava sisli olduğu için görünmüyor. Başka defa sizi çatıya çıkarız, oradan seyredersiniz. Elmasçığım.
Merhaba. Bedriye ablacığım çok güzel.
Bahçeyi beğendiniz mi? Şöyle bak, ben serayı göstereyim size.
Nefis.
Seranızı ben gördüm. Harika.
Allah size de versin inşallah.
Amin. Amin.
Siz gençsiniz, daha çok çalışacaksınız tabii.
Harika.
Senin kuzular var.
Şimdi
Hı.
Elmas'ın eline mi, Erdem'in eline mi bıçağı?
Heh.
Hı.
Ne yapacağız?
Çalışsınlar.
O şeyleri keseceksin.
Otları mı ayıklayacağız?
Otları ayıklayalım.
Yok, kıvırcık keseceğim.
Kıvırcık toplayacaksın.
Bunlar ne Hasan abi?
Onlar doğal gübre oluyor onlar.
Onlar gübre. Doğal gübre.
Ha.
Bedriye ablan aylak durmuyor.
Şey mi? Limon kabukları falan değil mi?
Hayatım patates kabuğu, soğan kabuğu, işte yediklerimizin şeyleri.
Her şey var içinde.
Organik şeyleri.
Evet, doğal gübre yapıyoruz. Kıvırcıklar bir hafta içinde bu havalarda coşuyorlar valla.
Çok hızlı büyüdüler ya.
Çok güzel. Bak şimdi buhar oluyor. Buhar geri su veriyor aşağıya.
Aynen öyle.
Nefis olmuşlar. Nasıl koca koca?
Evet.
Kediler şeyi de biliyor.
Bahçe turumuz devam çocuklar.
Diyorlar yani kedi nereye yatıyorsa sen de oraya yat derler. En güzel yeri o bilirmiş yani.
Ay bugün hiç.
Yakaladım. Bak ne var burada.
O ne?
Evet, yakaladın.
Limon yakaladım.
Oo. Ne güzel ya.
Kocaman olmuşlar.
Yakaladı, limon var değil mi?
Bunu dışarı
Çocuklar bak, buraya şey koydum ben. Su.
nesi? Ha.
Ne?
Bir yerde bir yazı okudum. Yaşlı bir teyze sineklerinle nasıl mücadele ediyorsunuz yazın demiş. Diye sordular buna.
Hı hı.
Şey dedi demiş, şöyle su koyuyoruz poşetlere. O rüzgardan böyle parladıkça kaçıyormuş sinekler ondan.
Hı hı. Aa.
Ama deneyeceğiz.
Aa, çok enteresan.
Allah Allah.
Ama pek de kaçacağı da benzemiyor bizim sineklerde.
He, konmuş.
Evet.
Belli olmaz o.
Yani.
Şey bu dışarı olmuyor mu?
Yazın. Yazın dışarı çıkarıyor ya.
Yazın dışarı çıkarıyoruz ama kışın donar.
Yok yani dikince donuyor mu? He.
Donuyor, donuyor. Burada.
Bizim iklim müsait değil.
Anladım.
Orada mandalina gittik. Bak şeyi sardık ama gene de şey etmiş.
Nefis nefis.
O sarı çuvallarla sarılı olanlar mandalina orada.
Hı.
Evet.
Ha, anladım.
Senin.
Şey yaptım.
Evet.
Ya bu da şeyden kivi.
Soluna bak.
Ha, oluyor muymuş burada?
Sağına bak.
İşte bu çekirdekten yapma.
Çok güzel.
Ha bu şey Bedriye teyzem bahsetti.
Hı.
Anladım.
Burayı ben hakikaten yazın hiç düşünemiyorum.
Peki burada olacak mı bu? Şey yap yani kivi.
Bilmiyoruz artık olursa.
Bilmiyorum.
Olacak, nasıl
Geçen
Burası şey.
olmayacak?
Muratlı Caddesi'ne gidiyorum.
Heh.
Şu çiçek açmış ağaç var ya.
Burası hamaklık.
Aha.
Allah'ım her yerde onlardan görüyorum. 2-3 yerde.
Bahar dalı.
Bahar dalı mı onun adı?
Bahar dalı adı.
Japon ayvasıymış.
İşte meyvesini Japon ayvası diyorlar ama adı bahar dalı çiçeğin.
Ha.
Fakat bizimki meyve vermiyor.
Aa.
İngiltere'de gördüm ben, meyvesi var. Aldım getirdim.
Aa.
Ama mübarek taş. Ne ayva ya, taş.
Ya. <laughs>
Şey mi bu Japon elması dedikleri gibi ayvası.
Ayvası evet.
Ayva.
Burası çok çamur, buraya gelme.
Çok mu çamur?
Battıracaksın ayaklarını.
Ortaları da. Ver bakayım bir bakayım ne var orada.
Evet.
Sürprizleri ver bakayım sürprizleri.
Tavuk sesini özlemişsiniz çocuklar.
Evet. Oy yerim seni.
Bak altından çıktı.
Korkma, korkma, korkma.
Aa.
Ha, iki tane var orada.
Al bakalım yumurtaları şimdi.
Hadi ver bize hadi.
Alayım mı? Alıyorum. Alıyorum bak.
Ha, tamam.
Al al.
Öbürü?
Sıcacık bakıverdim.
Öbüründe de var.
Bazen de bir gaga salıyorlar ki alayım derken.
Bak gagaları ha.
Aa bak bana hiç öyle yapmıyorlar.
Gagalıyor mu?
Tabii ben bağırıyorum, söyleniyorum. Korkuyorum gagalayacak diye.
Ha bak işin altına.
Gel.
Sevmeyi bilemiyorum.
Ha, bir tane var.
Oo, aferin Erdem'e.
Şekli de değişikmiş bak.
Heh.
Başka var mı? Kaldır içinde.
Bakalım başka var mı? <laughs> Dur bakayım.
<laughs>
Erdem çıkıyor. Çok seviyor
Yok, başka yok.
Okşayıp
hayvanları.
Yok mu?
okşayıp alıyor.
Yok, başka yok herhalde.
Emin misin?
Gel bakayım. Gel bakayım.
Kaldır.
Gel.
Hani kız? Yoluk kız.
Yoluk kız.
Yok yok yok.
<laughs>
Ay yapacak o herhalde. Yok.
Yok yok.
Yapmış o yapmış.
Oo şarkıcılar.
Ha.
Öbür tarafa da bakalım.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Sıcak mı?
<laughs>
Sıcak mı? Aa sıcacık.
Kusura bak.
Çıtlarsa gider.
Tabii. Aynen öyle oldu zaten. Dondu içinde su.
Ha çıtladı.
Ondan. Hı hı.
Evet Allah, buradan da bir fare gelmiş Hasan.
Evet.
Burada da iki tane var.
Oo maşallah.
Burayı yapmışlar mı?
Allah bereket versin.
İşte burayı yapıyorlar.
Vallahi ne güzel.
Evet.
İşte burayı yapıyorlar.
Başka yok.
Bak.
Bedava yumurta işte.
Var mı?
Erdem su mu çekeceksin?
Bayağı yakınmış ya sanki.
Su çekecekmiş Bedriye abla, çok merak ettim.
Görünüyor ya.
Ben mi yanlış görüyorum?
Bu iki katını görüyorsun sen şimdi
Çeksin çeksin.
Ha.
onu.
Erdem.
Salıyorum.
Ters tarafa durma. Belki tarafa duracaksın.
Nasıl?
Bir.
Belki de solak adam mı?
Dildir solak.
Sağ bak.
Sal sal.
Oo bayağı varmış ya.
Sal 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 sal.
Ha.
Bak yazın her vakit bekleriz.
Sen yanlış göz yanılması işte.
Görüyor
Çok
O iki katı
musun?
derin, çok derin.
işte.
Bayağı var.
Şey geliyor, <laughs> yabancı film izliyorduk ya, kabus içinden kız çıkıyordu. <laughs>
Yaydıracağım yakında.
Evet.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz pişti. 1,5 saat oldu. Şimdi çıkaralım, çocuklarımız da görsün. Misafir kardeşlerimiz. Ekşi mayalı ekmeğimizi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Nefis,
Maşallah maşallah.
Nefis.
harika.
Bir bakın altı bile kıpkırmızı olmuş.
Süper.
Elinize sağlık.
Süper. Ellerine sağlık Bedriye abla.
Allah!
Oo.
Bu da tam buğday unu.
Evet.
Allah! Vallahi mı? Onu biz şimdi karnımız aç olsa Hasan amcamla bir tanesini
%100.
Götürmüştünüz değil mi?
hiç ne sucuk ararız ne balık ararız. Zeytinyağlı tereyağlı yeriz. Allah'ım olmayanlara da versin.
Aynen.
Tüm özenenlere.
Ya.
Ona rahat vermiyor ya.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Vallahi onun sesleri çok iyi geliyor.
Sileyim mi ben? Ay nasıl ağır? Nasıl ağır?
O zaman burada 5 günlük ekmeğiniz var. Öyle mi diyelim?
İmemize bağlı.
Fazla.
He.
Ne kadar yersen <laughs> yemek
Fazla.
İmemize bağlı.
Fazla fazla.
performansına bağlı.
İmemize bağlı.
2 gün gidiyor bir ekmek.
Ya da bir hafta 10 gün işte, değil mi?
Bir ekmek 2 gün gidiyor.
Evet, bir tane de bebek ekmek.
O çok güzel.
<laughs> Çok tatlı.
Çocuklar hoş geldiniz. Çok memnun olduk. Mutlu olduk.
Biz de çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk.
Yine bekleriz.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Yine bekleriz.
Bizimle paylaştığınız için bu güzellikleri. Teşekkür ediyoruz.
Bugünlük ayrılalım videodan. Herkese iyi günler diliyoruz. Bol